Nasılsınız canlarım? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Yepyeni bir açımla karşınızdayım. Şimdi soralım, diyelim ki aklınızdaki o kişinin hayatında şu an duygusal anlamda görüştüğü biri var mı? 4 tane kart seçeceğim. Bakalım kartlar ne söyleyecek? Dengeyi sağlayan arkadaşlarıma özeldir. İlk kart Kupa sekizlisi. Bu kişi yakın geçmişte sizden uzaklaşmış olabilir. Belki bulunduğu ilişkiden artık tatmin olamadı, yeni maceralar peşine koşmuş olabilir. Arkasına bakmadan gitme enerjisini gösteriyor bu kart. Hemen yanında para şövalyesi geldi. Bu kart ile aslında bu ayrılık ani bir karar değilmiş. Aklında bir hedef, bir fikir daha öncesinde de varmış ve bu yüzden böyle bir hamle yapmış olabilir. Yeni maceralar, yeni yollar aramak için. Hemen yanında şeytan kartı geldi. Çok şey söylüyor bu kart bize. Bu kişi şu anda hayatında bir bağ kurmuş olabilir ama bu bağ çok daha takıntıya ve bağımlılığa dayalı bir bağ. Sağlıklı, duygusal bir ilişki değil. Daha çok birbirini bırakmakta zorlandıkları bir kısır döngüyü anlatıyor. Hemen yanında para altılısı geldi. Bu ilişkinin dengeli olmadığını gösteriyor. Belki de orada kendi sözünü geçirmek, üstün gelmek istiyor. Sizinle paylaşmadığı sevgiyi, ilgiyi orada da alamıyor ama bunu bilin. Yani denge hala oturmamış. Bir şey söyleyeyim mi? O aradığı tatmini gerçekten bulamıyor burada. Yani bu kişinin hayatında evet duygusal anlamda görüştüğü bir insan var. Ama bu kalpten bir aşk değil. Daha çok ihtiyaca, dengesizliğe ve bağımlılığa dayalı bir aşk diyor. Daha doğrusu bir ilişki diyor kartlar. Aradığı aşkı, kalpten gelen sıcaklığı hala bulamadığını söylüyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Lütfen yorumlara yaz. Şifa olsun.